Okuyamadım kulü vallahi. Bak benim takside yanımda adam öldü. Nasıl öldü? Aksaray'da duruyorum. Vatan Caddesi'nden böyle önümden bak söylerken tüylerim diken diken. Koşarak geldi, gördüm onu. Selamünaleyküm dedi. Ben de oturuyorum, aleyküm selam. Dedi hemen dedi Bayrampaşa geri geleceğiz. Ulan dedim. Tamam dedim ona, bastım şimdi Vatan Caddesi var ya, Vakıf Kurap Hastanesi.
Ha,
Böyle bir yol dönüyor böyle vakıfa iniyorsun değil mi? Üstten aşağı.
tamam.
Tam oraya geldim, adam baktım. Başladı yamulma. Ulan dayı oğlu hop hit. Dedim bu tutmuyor. Takside tuttun mu başına kalır. Zzzzt, hastanenin acından soktum onu. Girdim içeri, dörtleri yaktım. Baktım patakütür dedim, adam eli adam eli, adamı aldı götürdüler. Dedim ha buradan kaçayım amına koyayım. Yazmış on lira. Ben bundan mı uğraşacağım? Bir saat beni orada tutacaklar. Ona imzala bunu imzala. Tam kaçarken polis böyle yaptı. Hemşerim. Dedi hastayı sen mi getirdin dedim evet. Dedi gel dedi, hastayı kaybettim. Dedim iyi. <laughs> Konuşuyorduk dedim. <laughs> Polis de şey Giresun'du. Dedim taksimetreyi kim verecek? <laughs> Dedi geç. Geç şuraya dedi sen dur. Sen dedi burada dedi iki iki buçuk saat gidemez. Dedim ya öyle şey mi olur dedim abi, ben dedim arabada dedim ha çalışıyorum. Yövmiye vereceğim. Daha yeni işe başlamışım. Elde elde daha. Ruhuna dedim yok. Ben de ayarlayacağım onu. Bir ailesi gelsin dedi, sen rahat ol. Geldi. Bir karı, iki tane kadın geldi. Üç tane çocuk geldi. En büyük oldu. Şimdi geldi adam yanaştı bana. Polis de diyorlar ki bu dedi şoför. Dedi nasıl oldu? Dedim vallahi dedim ben sana bir şey söyleyeyim. Gözün, bak şimdi para alacağım ya. Gözün dedim arkada kalmaz. Arabaya bindi okumaya başladı. <laughs> Adam bakıyor bana. <laughs> Dedim bildiği bütün ayetler selavat getire getire. Rahmetli dedim Allah rahmet eylesin. Günü bu kadardı. Ama dedim o zikirle dua ile dedim hastaneye yetiştirdim öyle gitmiş. Bütün dualar okudu. Çıkardı etti abi. O zaman dedi abi iki yüz aldı. Polis bana böyle yaptı. Tamam adam şimdi gitti ya burada. Polis böyle yaptı. O Giresun'da mı? Harbi mi dedim adam siktir et amına koyayım. Konuşmak bile konuşma. Ama diyor bu Rizeliler. Parayı aldım. Ulan hemen imzayı attım. Adam iki dakikada gitti biliyor musun?
Gün o kadar.
İki dakikada adam gitti. Geldi.
Gün o kadarmış ya.
Yok.